Selamünaleyküm. Poisson olasılık ve istatistik alanlarında kullanılan bir aylık olasılık dağılım fonksiyonu arkadaşlar. GeoGebra'da Poisson yazıldığında üç farklı türü formatta karşımıza çıkıyor. Şöyle ben ortalama için basit bir örnek yapacağım. Sonuçta lise ve ilköğretim seviyesinde ihtiyacımız yok. Akademik seviyede yine kullanılan fonksiyonlardan biri. Şöyle bu başarı oranı olsun. sıfır bir arasında olacak doğal olarak. Da hassaslığı artıralım. Şöyle. Bir de deneme sayısı olsun. Bu da bir otuz arasında olabilir. Birer birer artacak. Ortalamayı bulalım. A B. Şöyle. Şimdi fonksiyonu yazıyoruz. Ortalama C yani altı nokta otuz sekizmiş. Enter'a bastık. Evet. Bakalım. Şöyle. Bunu artıralım biraz daha. elli olsun. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Grafiğe gelip maksimum değeri B'nin artışına bağlı olarak B artı üç gibi mesela şöyle değiştirebilirsiniz. Bu sayede sürekli ekranın etrafında gidip gelmeniz gerekmez. Evet. Oldu sanırım. Wikipedia sitesinde yine Poisson dağılımı ile alakalı Türkçe bilgiler mevcut. Gerçi bizim işimize yaramayacak. Ben dediğim gibi akademik seviyede ilgilenen arkadaşlar için GeoGebra'da bu komut bu şekilde kullanılıyor. Göstermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.